Değerli izleyiciler, Medya Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Birkaç gündür fragmanlarını yayınladığımız üzere önemli bir dosyayı daha Medya Adam YouTube kanalında sizlere açacağız. Detaylarını konuşacağız. Dosyamızın konusu Gençlik, Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde yapılan bazı ihaleler. Bu ihaleler ile ilgili konunun iki muhatabıyla da görüştüm. Hem Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren'le görüştüm. Hem de yine birazdan izah edeceğim konunun içerisinde ismi geçen Suat Toksun'la görüştüm. Onların cevaplarını aldım. Onların açıklamalarını dinledim. Önce ben kendi dosyamı, kendi haberimi sizlerle paylaşayım. Ardından bu iki isimden aldığım cümleleri, cevapları sizlerle paylaşacağım. Şimdi şu elimde görmüş olduğunuz iki adet Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkarılan yerler var, aletler var, ekipmanlar var. Velhasıl iki farklı ihaleyi bugün sizlere anlatacağım. Şimdi birinci ihalemiz, bunu kaldırıyoruz. Birinci ihalemiz. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nden İl Müdürlüğümüz bünyesinde bulunan Elazığ ili Sivrice İlçesi Gölbaşı Mahallesi'nde bulunan Su Sporları ve Adrenalin Merkezi içerisinde yer alan yaklaşık 71 metrekarelik kantin kapalı alanı ile tesisin önünde sahile doğru açık çevre düzenlemesi yapılmış olan çardakların bulunduğu 950 metrekare plaj handbolu ve plaj voleybolu alanlarının kiralanması ihalesinin ilanı. Elimdeki ihale ilanı. Tekrar ediyoruz. Detayları ve adresleri çıkarıyorum. 71 metrekarelik bir kantin, kapalı bir kantin alanı ihaleye çıkarılıyor. 950 metrekarelik plaj handbolu ve plaj voleybolu alanlarının kiralanması. Buraya kadar bir sorun yok. Aslında Gençlik Spor İl Müdürü Sayın Eren'in ifade ettiğine göre açık ihale yapılmış, başka katılan olmamış. Bu noktada da belki bir sorun olmayabilir yasal olarak. Ben açık ihale yapılmadı, doğrudan teminle verildi iddiasında değiliz. Birazdan olay sizlerin de kafasında netleşecek, şekillenecek değerli izleyiciler. Evet, kantin ve plaj handbolu, plaj voleybolu alanlarının kiralanması. İhale bedelini söylüyorum. 35.000 TL artı KDV. 35.000 TL. Süre ne peki? Bir yıl. Yani bir yıl boyunca kantin orada o ihaleyi alan firmada olacak. Bir yıl boyunca plaj handbolu ve plaj voleybol alanlarının kiralaması o firmada olacak. Yıllık 35.000 TL.
Günümüz şartlarında makul bir ücret midir? Bence değildir. Peki nereye gidiyor? Bu ihaleyi kim alıyor? Şu an yani bu ihale sonucu kantini ve bu spor alanlarını, plaj alanlarını kim işletiyor? Sayın Suat Toksun işletiyor. Peki Suat Toksun kim? Gençlik Spor İl Müdürlüğü personeli. Birazdan Suat Bey'in cevaplarını size anlatacağım. Şimdi kantin ve plaj alanları, spor alanları nereye gitti? Sayın Suat Toksun'a gitti. İhaleyle alındı. Ama işleten Suat Toksun, lakin firma Suat Toksun'un firması değil. Firma Hanedan firması. Değil mi? Hanedan firması bir yıllık 35 bin artı KDV'ye aldı. İşleten Suat Toksun. Hanedan firması çok net araştırmamama rağmen kime ait? Abdülselam Bulut. Abdülselam Bulut'a ait olan Hanedan firması kantini, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne ait olan kantini ve 950 metrekarelik plaj handbolu, plaj voleybolu alanlarını kiraladı Hanedan firması. İşleten kim? Suat Toksun. Suat Toksun kim? Hem ailenin, yani Hanedan şirketinin sahip olduğu ailenin çok yakın arkadaşı. Çok yakın arkadaşı olup da işletme almasında herhangi bir sıkıntı yok. Ek bilgi olarak sizlerle paylaşıyorum. İşleten Suat Toksun, ihale gitti Hanedan firmasına. Abdülselam Bulut. Diğer ihaleyi bir inceleyelim. Burada biraz ekipman fazla değerli izleyiciler. Elazığ Sivrice ilçesi Hazar Gölü'nde kullanılmak üzere Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde bulunan bir adet tekne, 2 adet yamaç paraşütü ekipmanı, 5 adet dalış takımı malzemesi, 1 adet jet ski, 4 adet deniz bisikleti, 1 adet su altı kamerası kiralama işi. Bakın bu saydığım ekipmanlar çok ciddi rakamlar. Devletimize ait. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne ait. Ekranda yazacak arkadaşlarımız, son bir üzerinden geçiyoruz. Bir adet tekne, 2 adet yamaç paraşütü ekipmanı, 5 adet dalış takımı malzemesi, 1 adet jet ski, 4 adet deniz bisikleti, 1 adet su altı kamerası kiralama işi.
Ne kadardır bunun yıllık kiralaması mesela devletimizi zarar etmeyecek, ettirmeyecek boyutta ki bakınız Fırat Kalkınma Ajansı desteğiyle alınan malzemeler tekne hariç. Bakınız tekne hariç birkaç yıl öncenin parasıyla 1.373.200 TL. Tekne hariç ve güncel rakam da değil bu. Eski rakam. Tüm bunlar bir yıllığına 50.000 TL'ye kiralanıyor değerli izleyiciler. Burada bence devletimiz işletseydi çok daha fazla maddi olarak kazanç sağlayabilirdi. Tüm bu saydıklarım yıllık sadece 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 50.000 TL. İzmir'de, Bodrum'da, Çeşme'de, İstanbul'daki arkadaşlarımızla görüştük. Onlar da inanamadılar. Hani jet ski nasıl kiralıyorsunuz, tekneye kaça kiralıyorsunuz, 2 adet yamaç paraşütü yıllık ne kadardır kirası? İnanılmaz korkunç rakamlar çıkıyor ortaya. Yani biz bunları İzmir'de kiralamış olsak inanılmaz rakamlara kiralayacağız. Çok ciddi büyük rakamlara. Ama Elazığ'da Gençlik Spor İl Müdürlüğü tüm bunları 50.000 TL'ye bir yıllığına kiralıyor. İlginç. Bir ilginç olan detayı daha paylaşayım. Peki kantin ve diğer spor alanlarını, plaj alanlarını hanedan almıştı. Suat Toksun işletiyordu Suat Bey. Peki bu ihaleyi kim aldı yıllık 50.000 liraya? Suat Toksun beyefendi işletiyor. Alan firma Hanedan firması. Abdülselam Bulut. Fragmanlarda paylaşıyordum ya, devletimizin ihaleler üzerinden zarara uğratıldığı. Şimdi Allah aşkına hepsini topluyorum. İki ihaleyi birleştiriyorum. Totalini söyleyeceğim size. Bir adet kantin, bir adet plaj handbolu sahası, bir adet plaj voleybolu alanlarının kiralanması. Bir adet tekne, 2 adet yamaç paraşütü ekipmanı, 5 adet dalış takım malzemesi, 1 adet jet ski, 4 adet deniz bisikleti, 1 adet su altı kamerası, hepsi toplamda yıllık 85.000 TL'ye kiralanmış. Muhtemelen yine şehir dışından aldığımız bilgiler, yani bir haftalığına tekne kiralasanız bu paradan fazlasını veriyorsunuz. Bir hafta jet ski kiralasanız bir hafta bu paradan daha fazlasını veriyorsunuz. Bir hafta 5 adet dalış takımı malzemesi kiralasanız bu bir yıllık tutardan daha fazla para ödemeniz gerekiyor. Biz bunların hepsini vermişiz 50.000 TL'ye, 35.000 TL'ye. 35.000 TL'ye verdiğimiz hanedan Abdülselam Bulut, işleten Suat Toksun.
Diğer ihale 50 bin TL'ye vermişiz. Alan Hanedan Abdülselam Bulut, işleten Suat Toksun. Şimdi Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Sayın Abdülsamet Eren'le konuştuk. Görüştük. Hem telefonda görüştük hem yüzde. Farklı söylemler oldu. Nasıl farklı söylemler oldu? Burada bir art niyet aramıyorum. Sadece birilerinin çıkıp bunları izah etmesini istiyorum. Bir kez ve son kez daha tekrar edeceğim. Burada ihale yapılmadı, açık ihale olmadı, ilana çıkılmadı demiyorum. Doğrudan temin ile niye ihaleye çıkmadınız, doğrudan teminle verdiniz demiyorum. Diyorum ki bir, bu kadar çok ciddi rakamlar tutacak ekipmanları siz bir yıllığına 35.000 TL'ye, bir yıllığına 50.000 TL'ye nasıl kiralıyorsunuz? Ve burada Allah aşkına izleyenlere bir tuhaflık, bir enteresanlık hissi oluşmuyor mu? Bir soru işareti oluşmuyor mu? Çerez parasına. Güzel bir ifade değil mi? Çerez parasına tüm bu ekipmanları bir yıllığına 35.000 liraya, bir yıllığına 50.000 liraya veriyorsunuz. Hanedan firmasına gidiyor. Suat Bey işletiyor. Diğer ihale yine çerez parasına. Ya bir haftalığını şu ekipmanların bir haftalığına kiralasanız dünya para. Bir haftalığına. Ya bir yıllığına 35.000 TL. Bir yıllığına 50.000 TL yine gidiyor hanedan firmasına. Yasal olarak var mı bir sıkıntı? Görünürde yok. İhale, açık ihale, başka katılan olmadı deniliyor. Neyse. Sayın Abdülsamet Eren diyor ki, önce ilk ifadesinde bu ihalelerden çok bilgim yok dedi. Sonra ki şahidim de var, yanımızda bir değerli gazeteci dostumuz daha vardı. Sonra evet verdik ama zarar ediyorlar dedi. Yani bir koruma kalkanı. Önce haberim yok dedi. Kime gitti, kim aldı sormam lazım. Sonra ben söyleyince hatırladı. Ya dedi ben biliyorum çok zarar ediyorlar. Ya dedim ki sayın müdürüm kurban olayım. Jet skiler, denizaltı malzemeleri, tekneler, paraşütler, ekipmanlar, kantinler, plaj voleybol, plaj handbol sahaları, efendime söyleyeyim yamaç paraşütleri, su altı kamera ekipmanları, yıllık 50 bin lira. Ya nasıl zarar ediyor? Kaldı ki zarar ettiğini düşünelim. Beni ilgilendirmiyor, ben muhasebeci değilim. Ama ben muhasebeci değilim. Benim bildiğim bu kadar malzeme bir haftalığına kiralasanız 300-500 bin. Bir haftalığına. Biz bir yıllığına 35 bin TL, diğer ekipmanları bir yılına 55 bin TL. 50 bin TL.
Sonra dedi ki zarar ediyor. Sonra dedi burada bir usulsüzlük yok dedi. Doğru, kabul. Zaten bu haber analizimizde de yasal olarak bir usulsüzlük var demiyoruz. Etik olarak doğru mu ya? Çerez parasına bu kadar devletin malzemesinin hepsinin aynı firmaya gitmesi. İki farklı ihalede aynı firmaya gitmesi. Çalıştıran kişinin Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün personeli olması. Vallahi size normalse bana da normal. Size doğalsa bana da doğal. Ama bana normal gelmedi. O yüzden yapıyorum ben bu yayını. Evet, zarar ediyor dedi. Sonra dedi biz işletemezdik bunları. Yani biz kiraya veremezdik. Sonra dedi bu bana atılmış bir leke olur dedi. Eğer bu haberi yaparsan dedi bu bana atılmış bir leke olur dedi. Gibi gibi şeyler, cümleler bunlar Sayın Müdürün ifadeleri. Sağ olsun Suat Bey'le de görüştük. Suat Toksun'la da görüştük. O da dedi ki evet bütün bu bahsettiğin şeyleri ben işletiyorum. Yani ihaleyle alındı ben işletiyorum dedi. Tekneyi, paraşütleri, jet skileri, kantini, spor alanlarını, plaj alanlarını, sualtı kamera hepsini ben kiralıyorum dedi. Ama para kazanmıyorum dedi. Yine aynı cevabı kendisine de verdim Suat Bey'e de. Ben muhasebeci değilim yani. Para kazanıp kazanmadığınız, ne kadar milyon TL mi kazandınız, kazanmadınız mı? Biz işin o noktasında değiliz. Bizi de ilgilendirmiyor zaten. Sonra dedi ki Suat Bey, evet bunları ben işletiyorum. Bunların işletmesini ben yapıyorum. Ama dedi kendi firmam adına almadım dedi. O da bir enteresanlık değil mi? Siz işletiyorsunuz ama firma hanedan firması. İki ihaleyi de alan. Bunların sezonları dedi 4 ay dedi, 3 ay dedi, 5 ay dedi. Yani bu da çok beni ilgilendiren bir olay değil. Onun dışında yani Suat Bey buna benzer şeyler ifade etti. Konu geldi yine aynı noktaya dayandı. Ekranda da yazıyor zaten, arkadaşlarım yazdı. Yani bu kadar ekipman 35.000 TL'ye hanedan firmasına işletici Suat Bey. Bu kadar ekipman hanedan firması alıyor, işleten Suat Bey. Suat Bey Gençlik Spor İl Müdürlüğü personeli. Ha şunu söyledi. Ben dedi memur değilim, işçiyim dedi. Ben çalıştığım kurumumdan ihale alabilirim dedi. Alabilirim yani yasal olarak bu suç değil dedi. Bunu da kabul ediyorum. Böyle bir suç işlediniz de demiyorum. Ama ihaleyi alan Suat Bey değil. Tüm bunları işleten Suat Bey ama iki ihalede hanedan firmasına gidiyor Abdülselam Bulut. Şimdi bir başka araştırma, mesela Sayın Müdür Abdülsamet Eren diyor ki başka katılan firma olmadı diyor. Şimdi yine yaptığımız araştırmada burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, şart isteniyor. Çok hızlı okuyacağım. Deniliyor ki buraya yazılan 8 şart işaret edilmiş. Elazığ'da zaten bu 8 şartta bulunan belgelere sahip olan bir tek Sayın Suat Toksun var. Söylentileri de var. Bizim araştırmalarımızda çıktı. Elazığ sınırları içinde dalış yetkisi belgesi TSSF. Eğitmen belgesi en az 2 yıldız eğitmen belgesi. Tekne kullanma belgesi en az 11 metre kullanmaya uygun olacak. Paraşüt belgesi THK onaylı en az P5 seviyesi. Teknede bulunması zorunlu olan rehber, dalıcı ve belgeleri. Açık su göllerde geçerli olması için en az gümüş can kurtaran belgesi. İş güvenliği uzmanı ABC. İlk yardım ve sağlık çalışanı. Şimdi yaptığımız araştırmalarda birçok insan da diyor ki bu ihale işaret edilmiş diyor. Zaten Elazığ'da bunların sahibi olabilecek, bunları toparlayabilecek tek kişi Suat Toksun deniliyor. Bu da almış olduğum bilgilerden biri. Vallahi değerli izleyiciler şunu söyleyeyim. Bu kadar belge bir tek Sayın Suat Toksun'da mı vardır? Veya beraberinde 10 kişide daha mı vardır? Onu bilmem çok da benim haberimin konusunu teşkil etmiyor. Kısa bir özet yapıp videoyu bitireceğiz ve açıklamasını da bekliyoruz. Bu kadar ekipman 35.000 TL nasıl bir yıl kiralanır? Bir dünya sayarken yoruldum. Ben sayarken yoruluyorum. Bu kadar maddi değeri çok fazla olan, kiralanacağı zaman çok ciddi gelir getirmesi hayatın doğal akışına uygun olan bu kadar ekipman 50.000 TL yıllık nasıl kiralanır? Ve bütün bu kiralamalar neden hep hanedan firmasına gider ve bütün bunların işletmesini Sayın Suat Toksun yapar. Sayın Abdülsamet Eren, Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü ki uzun yıllarda tanışırız beraber, aynı televizyonda görev yaptık. Bizim burada şahıslarla ilgili hiçbir problemimiz yok. Bana eğer bu haberi yaparsan beni lekelemiş olursun, benim çoluğum çocuğum var, bana iftira atmış olursun dedi. İşte bu iftira atmıyorum ben. Açık ihale dediniz, kabul ettim. Başka kimse girmedi dediniz, onu da kabul ettim, burada anlattım. Önce haberim yok dediniz, onu da söyledim. Sonra haberim var ama vallahi para kazanamıyorlar dediniz. Ben de bu beni ilgilendirmiyor, ben muhasebeci değilim dedim. İkisi de hanedan firmasına gitti dedim. Nasıl oluyor bu? Başka kimse girmedi, bunlar girdi dedi. Hanedan firması kantini aldı ama işletmiyor dedi. Bakın bu da önemli. Son dakika aklıma geldi. Bugün görüştük Sayın Eren'de. Ya evet, hanedan firması kantini bir yıllığına kiraladı ama işte şey yapmadı, açmadı. Bir bisküvi bir çay yok orada. Gidin isterseniz bak. Bu daha kötü. Yahu bu ihalenin bir ceza şartı yok mu? Sayın Abdülsamet Eren, değerli müdürümüz.
Diyorsunuz ki hanedan firması kantini kiraladı ama açmadı, kantini açmadı, bir bisküvi bile yok, bir çay bile yok dediniz. Bugün telefonda konuştuk dediniz. Bu da bir suç değil mi? Bu ihalede bir cezai müeyyide yok mu? Yani devletten kantini kiraladın ama kantini faal hale getirmezsen, aktif hale getirmezsen bu kadar ceza ödemen gerekiyor diye bir madde yok mu? Yoksa neden yok? Neden kantini alır işletmez? Şey dedi yine Suat Bey, aklıma geldikçe özür diliyorum. İşte jet skiler, tekneler, paraşütler, yamaç paraşütleri, denizaltı ekipmanlar, şunlar bunlar. Efendim genelde dedi dostlarımız geliyor, şehrin yöneticileri geliyor dedi. Biz de onlardan para alamıyoruz. Tekneyi kullanıyorlar, jet ski kullanıyorlar, dalış şeylerini kullanıyorlar. Bu da bizim problemimiz değil. Bu da haberimizin konu alanına girmiyor, ilgi alanına girmiyor. Sonuç olarak Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından verilen bu iki ihale neden bu rakamlara verildi? Neden hepsini personel olan Suat Bey işletiyor? Neden tüm bu ekipmanlar, tüm bu alanlar, kantinler hanedan firmasına gitti? Değerli izleyiciler, konunun takipçisi olacağız. Haberimin içerisinde ismi geçen tüm değerli isimlerin cevap hakları vardır. Yazılı açıklama da yapabilirler. Stüdyomuza da gelebilirler. Hepsinin cevap hakkı vardır. Bir sonraki haber dosyamızda görüşmek, buluşmak umuduyla Medya Adam YouTube kanalımızı takip etmeye devam edin. Hoşçakalın.